Müminlerin emiri Ebu Hafs, Ömer İbni Hattab radiyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa, onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlenir. Sadaka Resulullah. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer, Kureyş kabilesinin Benu Adi kolundan olup soyu Peygamber Efendimizin soyu ile birleşir. Hazreti Ömer, Resul-i Ekrem'den 10 yaş kadar küçüktü. İslamiyet ile şereflenmeden önce Müslümanlara pek eziyet ederdi. Nüfusuyla, güç ve kuvvetiyle tanınmış bir yiğit olduğu için onun Müslüman olması diğer Müslümanları da güçlendirdi. İslam ile şereflendiği gün Kabe'ye giderek namaz kıldı. Diğer Müslümanlar da ilk defa o gün Kabe'de namaz kıldılar. Medine'ye hicret edince şehir merkezine bugün 3 kilometre uzaklıkta bulunan Küba'ya yerleşti. Gün aşırı Resul-i Ekrem'i ziyaret ederek bütün gün onun yanında kalırdı. Medine'de Hazreti Ebu Bekir'le birlikte Resulullah'ın en büyük yardımcısı oldu. Onun katıldığı bütün savaşlarda bulundu. Kızı Hafsa'yı onunla evlendirerek Hazreti Peygamber'in kayınpederi olma şerefini elde etti. Resulullah Efendimiz'i o kadar derin bir muhabbetle severdi ki onun vefat ettiğini duyunca büyük bir şoka girdi. Kılıcını çekerek peygamber öldü diyenleri ikiye biçeceğini söyledi. Son derece doğru ve isabetli düşünürdü. Henüz hakkında vahiy gelmeyen 15-20 önemli konuda Hazreti Peygamber'e başvurarak o hususlarda ayet inmesi için Allahü Teala'ya dua etmesini istedi. Bazen de o konulardaki kanaatini Hazreti Peygamber'e arz etti. Hazreti Ömer'in açıklık getirilmesini istediği hususlarda ayetler nazil oldu. Hakkında ayet nazil olan bu konulara Ömer'in ayete uygun görüşleri anlamında muvafakati Ömer denmiştir. Hazreti Ebu Bekir'in vefatından sonra İslam'ın ikinci halifesi oldu. İran, Irak, Suriye, Mısır topraklarını İslam ülkesine kattı. Kudüs, Azerbaycan, Ermenistan, Horasan, İskenderiye onun zamanında fethedildi.
Basra, Küfe, Musul gibi büyük şehirleri kurdu. Eşsiz adalet anlayışıyla dünya tarihinde benzeri görülmeyen adalet örnekleri verdi. Yardıma muhtaç olan herkese maaş bağladı. Devlet idaresinde önemli yenilikler yaptı. İdari, adli, mali ve askeri teşkilat kurdu. İslam'ın, Kur'an-ı Kerim'in ve İslami ilimlerin daha geniş muhitlere yayılması için faaliyetler gösterdi. İslamiyet'i uzun yıllar boyu bizzat Resulullah Efendimiz'den öğrenmesi sebebiyle İslam hukukunun birçok meselesinde şahsi görüşleri vardı. Hazreti Ömer sert tabiatına rağmen pek mütevazi bir insandı. Yamalı gömlek giyer, dul kadınların evine sırtında su taşır, çıplak döşemede yatıp uyur, develeri kendi eliyle kaşağılayıp temizlerdi. Halifeliği süresince geceleri sokak sokak dolaşır, herkesin şikayetini dinler, halkın dertlerine çözüm getirirdi. Çok güzel konuşur, hikmetli sözler söylerdi. Mert ve doğru sözlü olanları sever, kendini tenkit etseler bile onlara gücenmezdi. Halka hitap ettiği bir gün yanlış işler yaparsa kendisine nasıl davranacaklarını sormuştu. Cemaatten biri hemen ayağa kalkarak seni kılıcımızla doğrulturuz demişti. Hazreti Ömer adamın cesaretini denemek için benim hakkımda böyle konuşmaya nasıl cüret ediyorsun diye sormuş. O adamın gözünü kırpmadan evet bu sözleri senin hakkında söylüyorum demesine pek sevinmiş ve Allah'a şükürler olsun ki yanlış yola sapacak olursam halkımın içinde beni kılıcıyla doğrultacak kimseler var demişti. Hazreti Ömer hicretin 24. yılında Zerdüşt bir köle tarafından şehit edildi ve Hazreti Peygamber'in ayakları dibine defnedildi. Allah ondan razı olsun.